Fiyatı 150
2350 TL'ye yumurta yer misin Cyber? Ama hayatında bir kere yiyeceksin. Ve diğer yumurtalardan da çok farklı diyorlar.
Kanka yani yok.
Ya neden ya bir kere yiyeceksin ya hayatında bir kere.
Tamam yok.
Ona da yo yumurtacıya da şeyiyle git, 8 kızla git.
Yani bak 2350 TL'ye bir kere mesela midye yerim. Çok farklı ama yumurta yemem bro.
Lan 2350 TL nasıl bir midye yiyeceksin?
Yarram nasıl bir yumurta yiyorsun?
E işte çok manyak bir şey geliyor belki de.
E tamam belki çok manyak bir midye olsa yerim, anladın mı?
Lan ne olabilir, midye belli belli, midyenin şeyi belli, çıkacak şeyi belli yani.
Yumurta da belli amına koyayım. Ne bu?
Hayır değil değil.
Ağızdan mı çıkmış bu seferki?
Evet belli olmaz. Belki aslan yumurtası.
Aslanlar memeli amına koyayım.
Tamam işte dünyada ilk defa böyle bir şey olmuş Cyber, düşün.
E bro onu niye yiyorlar amına koyayım o zaman?
E tamam işte.
İncelesinler kafalarını sikeyim.
Bir bakalım mı neden yiyormuş?
Go. Gerçi 150 dolar lan çok da bir şey değil.
Bak nasıl Bak. <laughs>
dolar. Çamaşır suyu abi.
Vallahi çamaşır suyu.
Abi ben söyleyeyim, bu hiç güzel bir şey çıkmayacak.
Abi şu an herhalde bir 10 dolarlık kaşığa bakıyoruz.
Muhtemelen evet. Ödemeyip kaçalım.
How was everything?
It was really good, thank you.
It was really good.
Herkese merhaba, ben Orkun.
Beğenmemiş Cyber.
Biliyorsunuz Amerika'da bir sürü video çekiyoruz.
Bura boş.
Gelmişken dünyanın en pahalı yemeklerini denediğimiz seride yumurta bulduk. Los Angeles'ta dünyanın en
Ben buna katılmıyorum bu arada Cyber.
Abi Los Angeles'a gittiysen gelsene bizim hurmacı evine, ne işin var yumurtayla?
Yani dünyanın en pahalı yumurtası mı yoksa Türkiye'ye göre mi en pahalı? <laughs> Yani neye göre anladın mı tam olarak?
Yarram yurt dışında aldığımız her yumurta pahalı Türkiye'ye göre.
pahalı yumurtasını bulduk. Yumurtanın fiyatı
Evet işte ben de onu anlatıyorum. Aynı şeyi söylüyoruz seninle zaten şu an.
Ama bir tabakta da 150 dolar da bir epiklik var.
Mesela dünyanın en pahalı yumurtası diyor ya.
He.
<laughs> Ulan nasıl durdurdum <laughs> adam, bir dakika dur bir dakika.
150 dolar.
Mesela Almanya'ya göre dünyanın en pahalısı mı mesela bu?
Yani dünya da Almanya'da. Ay, Almanya'da dünyada bro.
Ama tamam da 150 dolar kanka. Tamam, TL'ye çevirince 2350 TL.
Yumurta lan yumurta 25 kuruş amına.
Tamam bakalım bakalım.
Ya tamam da yumurta yumurta.
Vergisiyle birlikte 170 dolara geliyor. Yani 2350 liraya yumurta yiyeceğiz.
Çok çok çok
Santa Monica'dayız. Burada Citrin diye bir yer var. Gerçekten ismine de uygun yapacaklar bizi burada benim anladığım kadarıyla.
çok.
Gireceğiz şimdi içeri. 2350 liralık yumurtayı ben de yiyecek ağız yok.
Dünya Almanya'da evet.
O yüzden kalabalık geldik yine. Enes var, Merve var, Erman var. Hep beraber yiyeceğiz. Hadi gidelim abi. Evet, şimdi ilk olarak bir menümüze bakıyoruz. Evet, şimdi bizim menümüzde biz daha önce buraya gelmeden önce aslında arayıp da sormuştuk.
Işık yok amına koyayım. Flash açıp menüye bakıyorlar.
Burada 95 dolar olarak görünüyor ama yeni fiyatını 150 dolar
Anasını sikeyim.
Harbiden bu biraz olmamış.
olarak güncellemişler yılbaşından sonra. Menüde değişmemiş. So we came here to try the special egg that you guys are doing. It's the truffle egg, right?
Artistik olsun diye mum yakmışlar, insan bir şey göremiyor.
So it's still $95
Trüflü trüflü Cyber trüflü.
Trüf kim bro?
Trüflü, trüfü bilmiyorum trüf.
Bende yok trüf.
Bende de yok.
Okay.
Ben de işlemedim.
Okay.
Trüfmüş bu arada.
Ben spor yapıyorum ya.
We will take two.
Bir pilav tavuk yiyorum kanka, tadı yok.
Thank you. Amazing.
Şimdi siparişimizi verdik.
Amına koyayım, ben o altyazıyı yanlışlıkla nasıl açtım ya?
Burada menüde 95 dolar olarak görünüyor. Ama işte fiyatı güncellemişler. 150 dolardan yapıyorlar. Biz iki tane söyleyeceğiz. 4 kişi olduğumuz için paylaşarak yiyeceğiz onu.
Trüf mantarı var ya, trüf.
Hey, how are you doing?
Welcome everyone. Tonight we're going to start you off with an amuse-bouche of Kushi oyster served over fennel cream with apple verge.
Amuz buş.
Thank you.
Thank you very much.
Ne buldularsa katmışlar
Neymiş lan?
Abi bence bunu yiyecek el yok.
içine, artistik yapıyorlar ya.
Ben anlamadım abi.
<laughs> Oyster abi.
Oyster mı varmış?
Oyster'ın Türkçesi ne?
Midye.
Değil.
İstiridye.
Hayır, mussel da midye.
Medium muscle.
Ama oyster da midye. Abi Google oyster. Oyster. İstiridye.
İstiridye abi.
Merve doğru söylemiş.
Doğru.
Aşkım istiridye.
Teşekkür ederim.
She
İstiridye tabi.
Evet.
always comes through.
İstiridye
İstiridye'nin midyeden farkı ne amına koyayım?
İstiridye ile midye çok farklı şeyler sahibi.
var içerisinde. Böyle bir iki tane muhtemelen bu istiridyeyi limonda birazcık marinasyon deniyor.
Aa aynısı.
Limonun içinde pişirmişler yani bir süre limonda beklemiş muhtemelen bu.
Çok farklı. İkisi de çok farklı.
İşte böyle birazcık yağımsı bir şey var.
Nasıl bilmezsin?
Nasıl yiyoruz bunu?
Bir de şeyi söyle niye getirdiklerini. Biz iki tane yumurtayı sipariş edince dediler ki bu arkadaşlar para harcamak için gelmişler buraya.
Büyük midye işte.
<laughs> Ama başka hiçbir şey söylemedik.
Biz de bir onlara bir <laughs>
Adam dedi başka yumurtanın yanında hani ne yemek söyleyecekseniz hepsini baştan söyleyin de biz başka bir şey yok dedik. <laughs> Sadece yumurta yiyor. Gece akşam gelip yemeğe yumurta yiyen tek biz olabiliriz yani.
Yok, tek biz olabiliriz.
Hocam yiyoruz o zaman. Ben yiyorum.
Yiyelim.
Nasıl hocam?
Farklı bir tat ama bayağı iyi.
Vallahi güzel. Midye ekşili, güzel böyle limonlu, hafif yağlı böyle, soğuk, güzel bir şey.
Tabi. İyidir ya, iyidir.
Sen çok seversin bunu.
Elma sirkeli gibi böyle birazcık.
Değil mi?
Güzel.
Senlik bir şey bu.
Ben şey bu.
Hocam sen de göm.
Oğlum ben bu abla böyle ağlamaklı konuşuyor. Ben üzülüyorum lan Orkun'un videolarını izleyince. Böyle konuşma tarzı ablam böyle ağlamaklı ya. Mesela ben ne zaman yengenin sesini duysam ağlamaklı oluyorum ya. Böyle üzülüyorum hafiften bir yani. Baksana bak. Baba, baba yengenin konuşmaya bak.
Limonlu, hafif yağlı böyle, soğuk, güzel bir şey. Sen çok seversin bunu.
Elma sirkeli gibi böyle birazcık.
Değil mi?
Güzel.
Senlik bir şey bu.
Ben şey bu.
Hocam sen de göm.
Baksana ya, ben harbiden üzülüyorum ya.
60 dolar veririm diyor.
Ne?
Bayağı iyiymiş abi.
Bundan sonra bir çeşit daha yemeğimiz var. O da yumurta gelecek. Ya bence bu arada yani ne kadar güzel olabilirken ne kadar güzel güzel. Dünyanın en güzel yumurtası yine etmez ya.
Bence 10 üzerinden 9 vereceksin sen.
Ya ben yumurta sevmiyorum Jrokez.
Bak iddialı bir hareket söylüyorum burada.
Vallahi mi ya?
Çok beğeneceksin.
Erik'e izletme, o kesin ağlar. Ha, Erik demişken bu arada bir şey fark ettim. Geçen yayında şeyi ciddi alanlar olmuş Cyber.
Hı.
Erik'i ben şey şakası yaptım ya. İşte kapıyı açıyorum. Erik gidiyor, kendi geziyor, eve geliyor. Yok efendim sen köpeği nasıl kendi başına bırakırsın? Yok efendim.
Amına kodumun apartmanında ben kendi kendime gezemiyorum, kayboluyorum.
Yok efendim o köpeği başka biri çalarsa ne yapacaksın? Sen nasıl köpek bakıyorsun? Sen senden şey böyle mi olur? Köpek böyle mi bakılır? Adam gibi bak. Oğlum siz manyak mısınız lan? Siz çıldırdınız mı? Manyak mısınız lan siz?
Bro adamın kaldığı apartmanda her katta harita var amına koyayım kaybolmayın diye.
Allah Allah ya.
Ben kayboluyorum. Köpek nasıl gezsin? Bunu düşünün bari.
Bu da ne diye bak, bu da kafayı yemiş bu da. Yani bir çalıştır ya, bir çalıştır ya.
Kanka senin karmaşık.
He, kar köpeğini de niye balkona koydun diye linçlediler ya Kemal'i.
Ortamla ilgili düşüncelerin nedir?
Lan zaten köpek kar köpeği yani.
Ortam gayet böyle romantik, hafif böyle
Kar görünce zıplıyor lan Elsa içine.
bir lüks enerjisi de var. Çok pahalı durmuyor bence.
It's time to step into the kitchen.
Ah.
Kar köpeği.
Evet, mutfağa gidiyoruz şimdi. Dışarı çıktık önce. Dükkanın dışarıdan içine başka bir girişten girip oradan gidecekmişiz. Bakalım nasıl hazırlıyor. Thank you. Bak burada böyle bir kapalı
Cyber şu an bu hareket 150 dolardı bu arada. Burada verdiler 150 doları yani. Öyle söyleyeyim mesela. Yumurtada bir olay yok.
bar alanı da varmış. Reklam yapıyor şu an.
Ya zaten oğlum ya ışık yok şuna bak.
Buramız güzel, şuramız güzel diye. Kardeşim 2350 liraya yumurta yapıyorsun. O güzel mi? Asıl soru o.
This is our 2 Michelin star dining room, Melisse.
Ki Michelin yıldızlı restoranları varmış içeride. Okay.
And we're gonna step into the Citron kitchen.
Hey, how are you doing? Wow, this is us. Evet, burada
Oğlum o yıldızı almak da göt ister ha Cyber.
hazırlanacak. Bayağı soktular bizi mutfağa.
Ben bilmiyorum Michelin yıldız.
Hiç beklemiyordum sokmalarına. Bayağı
Michelin lastik değil miydi ya?
Ben de öyle düşündüm zaten az önce.
Harbiden Michelin lastik değil miydi? Bir restoranla ne alakası var Michelin'in ya? He, Michelin lastik. Al bak bu adam işte Michelin. Bu adam mı veriyor <laughs> ödülü?
Ya,
Bu mu gelip yıldızı dağıtıyor? Ben anlamadım yani. Yaşlı Efe'cim eyvallah ustadın için çok sağ ol.
bodozlama girdik mutfağa. Vay be. Baksana karınca gibi çalışıyorlar. So this is us. This is us, yes. Tabak ama çok şey değil mi abi? İronik değil mi? Yani abi Allah rızası için 150 dolarlık yumurta
pişireydiniz ya.
Lan oğlum o daha gelmedi ki o.
vermiyor yani tabak. Şimdi böyle birazcık trüflü bir böyle kendi hazırladıkları sostan biraz koydu. Yumurtalarımız geldi. Yani what is that?
Ne yapıyorsun la Dürdane?
Trüflü köpük koydu.
2350 liraya yumurta izliyoruz Efes dur.
Çok enteresan. Şimdi masaya getirecekler. Orada da işte o sunumu trüf koyma kısmını yapacaklar.
Ana 2300 lira yumurta mı olur la?
Thank you very much guys. Yani şey yaptım, adamlara ayıp olmasın diye bir şey demedim
2350 liraya yumurta.
Bildiğimiz yumurta.
ama adam acık böyle trüflü bir sosçuk,
He bildiğin yumurta.
El benim yumurtalarımı yesin 2300 liraya amına koyayım, 2300 liraya yumurta mı olur?
üstüne fırında pişmiş yumurtacık, üstüne de trüflü bir köpük
Terbiyesizlik yapma ya, terbiyesizsin sen. Allah Allah.
La oğlum böyle bir şeyin israfla israf.
Ya nereden biliyorum, belki de değişik bir şey. Dur bakalım bir önce bir öğrenelim.
koydu. Şimdi biraz daha trüf rendeleyecek üstüne.
Tamam. Orkun abi Beyond'da görünce seni şikayet edeceğim Efe.
Bu yumurtayı pahalı yapan şey trüf olması içerisinde. Zaten bir şeyi pahalı yapmak istiyorsan ya içine havyar koyacaksın, ya altın koyacaksın, ya da trüf koyacaksın yani.
Ya ama abi dur ya. Zaten beni bıçaklayacaklar gördüğü yerlerde.
Bu muydu lan?
Tabii canım.
Evet. Öncelikle oyunumuzun adı Cha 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 Challenge. Üzerinde 5 yaş ve üzeri yazıyor.
Bu ne?
Her kutunun içerisinden bir tane oyun, bir broşür, bir de koleksiyon kartımız çıkıyor.
Reklamı da sokmuş araya.
Bunların hepsinde farklı oyunlarımız var. 32 farklı challenge'ımız var. Sticker'ımız. Bu da koleksiyon kartımız.
Keşke sana da soksak.
Her oyunun nasıl oynandığı. Evet, sıradaki kesin özellikle
Abi biz yumurtaya geçebilir miyiz?
Arkadaşlar etmek. Köy caddesi giderek yaşma yolu. Çok eminim.
Ne iki tane?
Çok eminim yani.
Şu an bir şey söyleyeyim. Premium'unu aldığımız için ekstra ekmekle geldi. Normalde bir dilimle geliyor ha.
Şu an zaten evet 80 dolarlık şey koydu, truffle koydu zaten.
Abi ne yapıyor biliyor musun? Yumurtayı alıyor. Sarısıyla beyazını ayırıyor. Beyazını truffle ve tereyağıyla çırpıyor. Sonra kasenin içine koyuyor. Kek kalıbı gibi. İçine yumurtanın sarısını koyuyor. Üstünü de kapatıp fırına veriyor.
3 dakika fırında kalıyormuş.
Sonra üstündeki de o köpüğün geri kalanı.
Aynen. Ya şimdi üstüne bayağı bir mantar rendelediler.
Abi.
Gerçekten trüf mantarı rendelediler. Hani bunun belki parasını hak ettiği bir paralel evren varsa o trüfün para bol <laughs> olduğu bir paralel evren abi muhtemelen. Şimdi bunu keseceğiz. İçinden yumurta sarısı böyle fışkıracakmış ve böyle onu birazcık karıştırıp yiyin dedi.
Gerçekten bir çamaşır suyu kokusu var.
Evet.
Ne?
Kabak mı kokuyor
İşte.
Bak ben yine bak Cyber yine üzüldüm bak.
acaba?
Dur bakayım.
Ya?
Yok.
Bak yine böyle bir iç çekesim geldi yengeyi duyunca.
Yok vallahi truffle, trüf kokuyor öyle.
Trüften geliyor. Vallahi trüften geliyor. İşte ne anlarız ki biz.
Abi bir kendisini bir yesene bakayım. Bir trüfü ye.
Evet abi şunu ben şurasından bir yiyeyim. Çamaşır suyu abi.
Vallahi mı? Dur ben de yiyeceğim şimdi.
Allah belamı versin çamaşır suyu. Ağzına girerken diyorsun çamaşır suyu zaten.
Vallahi çamaşır suyu.
Çamaşır
Abi nereden biliyorsunuz çamaşır suyu mu yiyorsunuz siz boş zamanlarınızda ya?
Ya yok, o kokusu geldiğinde evde temizlik yapılınca onun tadı da gelir istemsizce, anladın mı?
Tadı gelmez oğlum, çamaşır suyu yemez kimse ya.
Geliyor kanka, ağzında hissediyorsun ilginç bir şekilde, anladın mı?
Ya yok oğlum, çamaşır suyunun tadını almak istiyorsan içeceksin çamaşır suyunu.
Hayır oğlum, geliyor gerçekten, ağzında böyle çamaşır suyu
suyu abi.
Hayatta yemem.
tadı oluyor.
Gelmez, gelmez.
Ana.
Vallahi
Allah Allah.
Kokusu gelir.
Bro geliyor.
Kokusu gelir. Bro kokusu gelir, tadı gelmez, kokusu gelir.
Bro geliyor. Hiç mi yaz temizliği yapılan evde bulunmadın?
Lan oğlum gerizekalı, tamam kokusunu alırsın, yemezsin onu, tat başka koku başka.
Hayır, tadı da geliyor. Lan geliyor, geliyor.
Lan gelmez.
Sor çete.
Gerizekalı, tat başka koku başka ya.
Buna kodum temizlik yaptın mı var?
Biliyorum ama.
Bilmiyorsun. Al chat'in hepsi geliyor diyor.
Bro. Gelmez. Oğlum manyak mısın? Çamaşır. Lan oğlum ben bugüne bugün. Al. Bu ne? Çamaşır suyu kokusu. Bak şakasız beyaz sabun, oda ve çamaşır spreyi. Bugüne bugün ben bunu ağzıma sıkıyorum, ağzıma. Arada bir canım sıkılıyor. Ağzımın kokusu değişsin diye ağzıma sıkıyorum bunu.
Abi çamaşır suyunu bilmem de
Arada da WD-40 oluyor mesela. Tamam mı?
Kloran tadı daha güzel.
Arada da WD-40'a değiştiriyorum. Sizin dediğiniz şeyle o aynı değil yani. Öyle söyleyeyim ben size.
Bu arada jrokez direkt cam sil sık. Ben öyle yapıyorum, daha çok işe yarıyor.
Çamaşır suyunu herkes içemez, deneyemez.
yesene bir tane.
Ya bro geliyor.
Şu an bitti benim için
Espri yapma.
Ben gerçekten yemek istemiyorum.
abi. Ben 10 üzerinden
Kokusu geliyor, tadı değil. Kokusu.
Tadı da geliyor.
Tadı gelmiyor.
Geliyor.
Ya yeni yıkanmış
Gelmiyor.
Vallahi geliyor ya.
Gelmiyor.
kıyafetten alırsın o tadı.
Lan yeni yıkanmış kıyafeti yiyor musun oğlum sen?
Lan geliyor mu? Ya yemesen de o geliyor geliyor.
Ya sen hiç
Bro evde
küçükken emciklemedin mi oğlum kıyafetini?
0 veriyorum.
Dur dur bak. Ha bak
bu
Yememe gerek yok.
Merve deniyor.
fayansların arasındaki çizgileri böyle tuz ruhu çamaşır suyuyla şey yapılırken böyle ağzın iğrenç olur.
Evet. Evet.
Yok olmaz.
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Olmaz. Kokusunu alırsın. Olmaz.
Benim annem şey yapardı. Mağazaya gittiği zaman o çamaşır suyunun kapağını açar, dökerdi. Bana koklatırdı, o sırada dilim değerdi mesela. Ben oradan biliyorum.
Hatta şu an ağzınıza geldi mi çamaşır suyu tadı?
Hey bak sen biliyorsun işte. Sen biliyorsun. Bak.
Ben hiç içmedim ama geldi.
Tamam Efes sen biliyorsun. Efes sen biliyorsun. Sen içmişsin.
He, biliyorum.
Sen tatmışsın o kokuyu, suyu.
Tattım, tattım. Hiç zehirlenmedim de.
Sana okeyim. Sen biliyorsun.
Lezzetli.
Ama Cyber bilmiyor.
Bro tamam biliyorum ama bak gerçekten biliyorum.
Bilmiyorsun.
Lan biliyorum. Şimdi gidip dikerim kafama, aynı tatsa seninle kavga ederiz.
Bak nerede? Tamam hadi amına koyayım. Kamera açacaksın ama.
Bekle.
<chuckles> Bir de soyunacaksın.
Bir dakika durun. Bir dakika durun, şu an istediğimi elde ettim. Cyber aldın mı?
La bu bunu içip bayılmasın.
Cyber.
İnterneti mi gitti Cyber'ın, ne oldu?
Cyber. Hashtag çamaşır suyu zehirdir.
Orospu çocuğu bak, Bref Dixie. Uzun süreli ferahlık ve parlaklık için.
O olmaz, o olmaz, o olmaz.
Cam kokulu.
Yumuşatıcı iç bari amına koyayım.
Dixie yüzey temizleyici. Bu da çamaşır suyudur herhalde. Yemyeşil ananı sik.
<laughs> Tamam içme içme, öleceksin amına koydum manyağı.
Bir atsana. Al şunu ha.
Vedat Hanım. <laughs>
Gerçekten çok kötü.
Abi şimdi günahını almayalım. Belki de tek başına olduğu için öyle. Bir karıştıralım bir bakalım ne olacak.
Hadi. Hadi öyle olsun.
Ortaya karışık.
Abi ben buna dalıyorum.
Dal abi.
Nerede bunun sarısı? Aktı aşağı gitti. Ha. Gitme. Gitme. Gidiyor.
Aktı abi.
Yumurtanın üstüne niye döner döktüler ya?
Gitti abi. Yumurtanın sarısı şu an ziyan
Döner değil o amına kodumun salağı. Trüf mantarı.
Çikolata mal.
oluyor.
Lan trüf mantarı ne çikolatası ya?
Böyle mantar mı olur?
Bir kendine bir parça. Heh.
Hı. Tamam
Ya trüf mantarı değil de trüf. Ya trüf
Bir de yoğurt koymuşlar amına koyayım dönerin yanına gitsin diye.
mantarının erkeksi bayanı, bayansı erkeğiyle evlenen bayanı erkeği.
birazcık.
Truffle koysun abi. <laughs> Çamaşır suyu ekle.
Tamam. Çamaşır suyu ekleyelim maalesef.
Ben çok temizim.
Şu şeyinden de köpüğünden de alayım.
Köpüğü nerede?
Ben söyleyeyim, bu hiç güzel bir şey çıkmayacak.
Tenis eteğiyle yüzüne otursalar.
Abi şu an herhalde bir 10 dolarlık kaşığa bakıyoruz.
Bayan dedim, özür dilerim hanımefendi.
50 de olabilir o.
Muhtemelen evet. Yiyorum ya. Hiç yiyesim yani beğenmeyeceğimi biliyorum çünkü.
Kanka çok kötü gözüküyor be.
Ağzıma.
Harbiden çok iğrenç ya.
Harika. Berbat.
Vallahi mı?
Şey mantar yiyorsun yani. Birazcık da yumurtaya dokunmuş sanki arada. Ben ekmeğe banmadan anlayamam.
Ekmek ban abi ona.
Yumurtanın sarısına ekmek banmadan hiçbir şey anlaşılmaz.
Bir ekmek ban.
Şöyle bandıracağım biraz.
Oğlum ben yumurta sevmiyorum ya.
Bitti abi zaten. Ben bunu normal bir lokmada yerim yani bunu.
Hele bir de sarısı böyle sıvı ya.
Ekmek sanki biraz yardımcı oldu.
Ekmek güzel. Ekmek güzel abi. Ekmek gerçekten tereyağında yapılmış güzel bir ekmek. Ama ekmeksiz bir şeye benzemiyor. Abi sizin şeyinizi çok etkilemek istemiyorum, yorumunuzu.
Gerçekten çok kötü kokuyor.
Bak.
Yani bence beyazının tadı güzel. Ya mesela bir çatal daha alasım yok ama yani.
Bir ekmekle bandır bakalım.
Of ya. Çatalda alası yok ya.
Yani hiç sevmedim.
Ne diyorsun, beğenmedin sen?
Ben hiç beğenmedim. Asla değmez.
Ben de hiç beğenmedim. Hocam sende sıra. Bak köpük gitti.
Uçtu.
Gitti abi köpük. 50 dolar falan da o köpük muhtemelen. Ne oldu? 50 dolar kuş uçtu gitti.
Abi ben biraz daha dolu dolu yapacağım. Ben direkt ekmekle gireceğim.
Oğlum.
Bir farklı bir experience düşünüyorum.
Tamam abi. Tamam abi. Sen menemenmişçesine bandır bence ekmeği.
Bakayım. Aynen. Ben gireceğim abi direkt içine.
Abi bence onu iade edin ya.
Yarım ekmek cips yerim, bunu yemem amına koyayım.
Bak abi benim sarım güzel attı ama. Yolunu buldu. Ben şimdi abi tereyağısı, yağı bilmem ne her şeyini yüklendim.
Ne?
Bak ortaya karışık.
Ama şimdi ekmekten dolayı güzel gelecek sana onun tadı.
Abi sen yarısını koydun o ekmeğe zaten.
Sonra bir de ekmeksiz ya abi.
Ekmekte 70 dolar var ha şu an.
Bir ısırıkta 75 dolar gitti şu an ya.
Bak işte 5 dolarla kaçırmışım Cyber.
Abi ben bunu 5 dolar evde yaparım.
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben 5 liraya evde
Benim hafif midem kalktı ya.
Abi şey değil mi?
15 liraya bunu yaparım.
Ev ev gezen böyle dünyanın en pahalı evlerini tanıtan abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ekmekle truffle o kadar rahatsız etmiyor.
Evet ekmek güzel çünkü bak ekmeği yeme.
Evet.
Bir ekmeksiz bir
Oğlum o evlerde nasıl evler lan Cyber?
Nereden bulmuş Orkun?
Bir tane izleyek mi bugün?
Enes abi nereden bulmuş o?
çatal doldur kendine.
Kanka ben izleyince ben yani çok
Hemen.
Abinin adı neydi?
kıskanıyorum ya.
Abinin adı neydi?
Enes Yılmazer miydi neydi?
Enes Yılmazcan mı?
Yılmazer'di galiba.
Var mı? Yeni ev gelmiş mi yeni ev?
Kanka ben izledikçe çok üzülüyorum ya.
Ananı sikeyim.
Ya millet oğlum Dan Bilzerian'ın evini tanıtıyor, ben ağlayacaktım.
Cyber 100 milyon dolarlık ev. Beverly Hills.
Yumurta yeter da.
Tadı neye benziyor biliyor musun?
Kötü işte.
Sanki pankek gibi bir şey yapmışlar, yumurtayı çırpmışlar. Pankek yumurtası gibi bir şey olmuş bu böyle.
Evet.
Yani çok bir havasını ben de anlayamadım.
Yani krep şekli top olan krep gibi bir şey bu ya.
Aynen.
İçinde de yumurta şeyi var, sarısı var akıyor.
Ama abi bir yedi yani.
Enes abi de bayağı sevdi, anladın mı?
Ama Enes abi de yedi ama yani. Hiç böyle ayırt etmedi yani.
Abi truffle mahvediyor. Çok fazla.
Evet.
Erman gel abi. Erman direkt çamaşırdan başlıyor. <laughs>
Ne diyorsun abi?
<laughs> Var var aynen.
<laughs>
Ya şöyle bu senin hayatını bitirebilir abi. Atıyorum kız arkadaşım var diyelim. Seni 150 dolarlık ev getireceğim deyip buraya getirirsen bitersin yani.
Evet, evet.
Bitersin abi.
Dersin ki ya senin zevkin buysa zevksizsin der yani.
Vallahi Chicken Nuggets McDonald's'taki daha iyiydi. Yani. <laughs>
Jrokez.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim.
Nereye götürürdün böyle kız arkadaşın olsa böyle hava atacağın bir şekilde nereye? Hani böyle zevkini görsün yemek. Nereye götürürdün?
Memoş Tantuni'ye götürdüm.
Kanka ben de Diyarbakır şeyde Ofis Caddesi'ndeki Buğurlar Döner'e götürdüm.
Memoş Tantuni'ye götürdüm. Hayırdır amına koyayım. Memoş Tantuni tertemiz. Tek tek ekmek.
Buğurlar Döner hayatımda yediğim en iyi döner kanka.
Tertemiz bro. Olsa bir de sen olsa dedin de benim var.
2,5 liraya 100 gram et döner ayran.
Ya işte götürme ihtimalin olsa, kız arkadaşın olsa değil.
Götürdüm.
Oraya mı götürdün?
He, Memoş Tantuni'ye götürdüm.
Helal olsun.
Vallahi götürdüm, yaptım yani bunu.
Buradan buğurlar et döner yiyecek kız aranır. 2,5 liraya en son 2015'te yedim.
Götürdüm yani.
100 gram tavuk et döner ayran yanında. Mis gibi ama.
Kaç? Bir dakika, bir daha söyle, kaç kaç kaç?
2,5 lira bro.
<laughs> Bir dakika, kızı alıp 2,5 liraya döner, yanında da ayran
Umarım çabuktur o ya.
Bir şey diyeceğim.
yemeye mi götüreceksin? 2,5 lira bu menü.
Abu'da 150 dolardı. Sence buğurlar döner daha iyi değil mi?
Kanka o yani o 2,5 liraya onu yemem.
Hayatım.
Yani 2,5 lira hastane masrafları da dahil mi hastane masrafları?
Niye? Şu an minimum 6-7 olmuştur. Lan şu an 6-7 olmuştur oğlum o.
Çok olmuş amına koyayım, 6-7 <laughs> olduysa.
Ayranla 10 falandır.
Minimum 6-7 olmuştur diyor evde.
Allah'ım inşallah
Lan ne yılan eti ne fare eti. Fare eti bile artık yok ki, onun bir piyasası var artık yani.
anlamıyorlardır dediklerimiz.
Bir de öyle bir şey ki köpük ya hop eriyor gidiyor. Yani o dolarları hissediyor gidiyor.
Abi yumurtaya bence çok